Bu video spekülasyonlara ve manipülasyonlara açık, alışılagelmiş finans sektörünü değiştirmeyi amaçlayan Holdex Finans sponsorluğunda çekilmiştir.
Arkadaşlar merhabalar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin analizi yapacağız. Öncelikle bu zamana kadarki kanaldaki videoların hiçbiri yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bundan sonrakilerde olmayacaktır, bilginize. Yatırım yaparken hepiniz kendi risk yönetiminizi alarak yatırımlarınızı yapmanız sizler için faydalı olur. Bu arada HOLDEX Token ön satışta, açıklamaya bırakacağım ve yoruma bırakacağım linkten indirimli HOLDEX tokenları alabilirsiniz. Şu anda 20 cent, 3. ön satışta 30 centten işlem görecek, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar, Bitcoin şu anda yaklaşık 12 saattir kırmızı 44.331 dolarda seyretmekte. Bizim 44.491 dolardaki desteğimizin altında. Kapanış yaklaşık 1,5 saat sonra, 1 saat 40 dakika sonra olacak. Benim düşüncem hala da geçerli. Aynı buradaki olan durum gibi bir pullback, geri çekilme olarak görüyorum. Kar satışları geliyor şu anda. Onun farkındayım. İşlem hacminden de görüleceği gibi. Sizlere demek istediğim, panik yapmayın, telaş yapmayın. Bu düşüşün geçici olacağını düşünüyorum. Ama günlük mumda, yani bir günlük mumda 44.800'ün altında mum kapanışı olursa bir süre daha düşüş gelebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi Shiba Coin'e geçelim hemen. Shiba Coin'in hedefleri neler? Neler neler yapmalı ki Shiba Coin maalesef o da kırmızı. Bir türlü bakın günlük mumdayız. O 811 bandını kıramadı Shiba Coin. 1, 2, 3 defa denedi. Kıramadı. Şu anda da 4 saatlikte düşüşüne sert bir şekilde devam ediyor. Bakın yükselen trendde, kısa vadedeki yükselen trendimizde kırılmış durumda. Fakat dediğimiz gibi eğer 1 saat 40 dakika içinde kendini 806 bandının üstüne atarsa sıkıntı yok. Bakın dünkü videoda demiştim 811 bandının kırılması lazım. Yaklaşık 4-5 defa denedi. Maalesef Shiba Coin o 811 bandının direnci kıramadı. Onun için o da bir geri çekilme yaşıyor. Bitcoin ile birlikte geri çekilmeler nereye kadar gelebilir derseniz 742 bandıyla 708 bandındaki o kanalda seyredebilir Shiba Coin, haberiniz olsun. Şu kanalı kaldırdığımızda aradan, yani 778 ile 708 bandı arasında seyredebilir Shiba Coin bir süre, haberiniz olsun. Ama dediğim gibi Bitcoin'in bu düşüşünün geçici olacağını düşünüyorum. Yukarı yönlü bir hareketinde Shiba Coin'e de etkisi olacaktır ister istemez. Şimdi Shiba Coin ile ilgili bir gelişmeler, haberler varsa onlara geçelim.
Bu arada Instagram'dan çekilişimiz var arkadaşlar. 15 Ağustos'ta son, 16 Ağustos'ta canlı yayında sonuçlanacak. Buradaki gönderiye gidip bir arkadaşınızı yorumla etiketleyip Kripto Tayfun hesabını takip etmeniz yeterli. Buradan da gün içinde paylaşımlar yapıyoruz herhangi bir sıkıntı vesaire olduğunda. Bakalım Shiba Coin ile ilgili güncel haberler var mı? 3 dakika önce Doge ve SHIB tahminleri bu seviyeler bekleniyor. Bakalım hemen. Alınan son verilere göre Dogecoin zaman içinde 20 centten 26 sente çıktı. Bu da %24.1 arttığı anlamına geliyor. Dahası kripto para hala yükseliş işaretleri gösteriyor. Shiba Inu fiyatı da yükseldi. Spesifik olarak son 24 saat içinde Shiba Coin 638 bandından 820 bandına çıktı. Bu SHIB'in %24.6 arttığı ve yükseliş işaretleri göstermeye devam ettiği anlamına geliyor. Böylece SHIB'in fiyatının yukarıya tırmanmaya devam edebilir. Şu anda piyasa değeri açısından Dogecoin 34 milyar 208 milyon 873 bin 516 dolar piyasa değeri ile 7. sırada yer alıyor. Bu arada Shiba Inu 4 milyar 22 milyon 497 bin 642 dolar piyasa değeri ile 35. sırada yer alıyor. Bu her ikisi için de dikkate değer bir sıralamadır. Dahası çünkü ikisi de meme coin olarak görülüyor. Buna rağmen her iki kripto para da oldukça aktif bir kullanıcı tabanına sahip. Şimdi Shiba Coin dedik. Dogecoin ile ilgili bölümleri okumayalım. Shiba Coin ile ilgili bölümleri okuyalım. Shiba Inu de bu çizgide görünüyor. Her iki kripto para da hem geniş kripto topluluğundan hem de sektördeki önemli kripto meraklılarından aktif destek almış bulunuyor. Bakın bunu siteye koyan Zeki Uyan'a tebrik ederim. Bu haber dün de okuduk bu haberi. Neden böyle bir şey yaptılar? Bizi aldattılar arkadaşlar. Bu haberi dün okuduğuma adım kadar eminim. Siz de kusura bakmayın. Bakalım güncel bir haber var mı? Maalesef güncel bir haber yok. Shiba Coin düşüşüne devam ediyor. Bakalım neler olacak ilerleyen saatlerde. Gece 3 kapanışı 44.800 önemli Bitcoin'e. Bitcoin'de sert düşüşüne devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin'de sert düşüşüne devam ediyor maalesef. Bakalım gece 3 çok önemli. Görüşürüz arkadaşlar.
Bu video spekülasyonlara ve manipülasyonlara açık, alışılagelmiş finans sektörünü değiştirmeyi amaçlayan Holdex Finans sponsorluğunda çekilmiştir.